Merhabalar, ben Lider Kadın Derneği ailesinden Ruhiye. Bugün Çocuk Oyun Atölyesi kapsamında sizinle dev bir baloncuk yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz: bir tane pet şişeye ihtiyacımız var. Yarım litrelik olan küçüklerinden. Bir kabın içerisinde su koydum. Şöyle suyu da göstereyim size. Bulaşık deterjanı, bir makas ve çoraba ihtiyacımız var. Öncelikle pet şişemizin dip kısmını, kapak kısmını değil alt kısmını keserek başlayacağız. Böyle. En alt tarafını çıkartacağız. En sona kadar bu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra bakın bu şekilde oluyor. Sonra bir çorabımız var. Çorabımızı şöyle iyice açıp şişemizin içine girdiriyoruz. Bunu çocuklarınızla yapabilir, sizler de onlara yardım edebilirsiniz. Evet. Bunu hatta katlayabiliriz ya da isterseniz lastik de koyabilirsiniz. Bu şekilde bu hazır oldu. Bu kenarda dursun. Şimdi bizim kabımızın içerisinde su vardı. Birazcık bulaşık deterjanı ekliyorum. Ve karıştırmaya başlayacağım. Bu da bu şekilde dursun. Buradaki deterjanlı suyu karıştırıyoruz. Güzelce ne? Baloncuk oluşturmak için. Daha sonra gördüğünüz gibi şişemizin içerisine çorabımızı girdirdik. Suyumuzu da hazırlamıştık. Şimdi şişemizi suyun içerisine batırıyoruz ve üfleyeceğiz. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kocaman balonlar elde ettik. İsterseniz gıda boyasıyla da renklendirebilirsiniz. Bu ve buna benzer etkinliklerden haberdar olmak istiyorsanız aşağıya bırakacağımız linklerden bizi takip edebilirsiniz. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.